Evet, bugün Alanlı Mahallesi'nde alt katlı bir bina projeye geldik. Trabzon her katta tek daire. Girişte güzel bir vestiyer bizi karşılıyor hemen. Şöyle bakalım. Görüntülü bir diyafon sistemi. Tavan led aydınlatmalar. Hemen sağ tarafımızda salon. Dikdörtgen bir yapıya sahip. Fransız balkon. Çok güzel bir duvar detayı var. Askı tavan ledleri. Gri tonlar kullanılmış duvar boyası olarak bu tarafta. Balkona çıkıyoruz salondan. Balkonumuz L1 yapı ve gerçekten çok şahane bir manzaraya sahip. Şöyle manzarasını da çekelim. Mutfağımızdayız. Mutfağımız gene beyaz zemin üzeri gri dolaplarla gri kapaklar yapılmış. Granit tezgah, granit duvar panoları, buzdolabı ünitesi, yanına ankastre fırın ve mikrodalga fırın için yer bırakılmış. Gene cam olarak da büyük Fransız cam sistemi kullanılmış burada. Buradan mutfaktan aynı zamanda balkona çıkışımız mevcut. Devam ediyoruz. Koridorda duvarda gene Fransız çıtalarla dekore edilmiş. Gece yürürken aydınlatmalar, yürüyüş aydınlatmaları mevcut. Ana banyodayız. Büyük bir duşakabin. Onunla bağlı olarak Hilton duş ünitesi, gömme Hilton duş ünitesi yapılmış. Büyük bir banyo tezgahı. Havlupan. Gömme rezervuar kullanılmış. Gömme rezervuarının üstüne de ekstra bir dolap yapılmış burada. Burası küçük odamız.
Yine şöyle koridor detaylarına bakalım. Burası diğer küçük odamız. Burada da küçük bir balkonumuz var gene. Kombi ünitesini buraya koymuşlar. Şöyle gösterelim. Dairemiz yerden ısıtma. Gayet keyifli bir yapı. Burası yatak odası bölümü. Ebeveyn dolapları şu an burada yerine yerleşecek. Ebeveyn giyim odası anlamında söyleyelim. Burası da ebeveyn banyosu. Klozetimiz. Gene Hilton duş ünitesi mevcut. Gömme var. Banyomuz. Burada da gene küçük bir balkonumuz var. Arka tarafta kurutma balkonu. Şöyle gösterelim. Çok keyifli bir proje burası. Dediğim gibi Atakum Alanlı Mahallesi'nde. 6 katlı binanın 6. katındayız şu an. Dairemiz 145 metrekare net kullanım alanına sahip. 3 balkon, yerden ısıtma. Göründüğü gibi müteahhitimiz gayet keyifli olacak şekilde dekorasyon yapmış. Full deniz manzarası, şehir manzarası önümüz kapanmayacak bir şekilde bize sunulmuş burada. Gerekli detay ve diğer bilgiler için ararsanız yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum.